Evet sevgili arkadaşlar, uzun zamandır istediğimiz W212 makyajsız güzel bir E350 cdi 4matic böyle dolu bir araba aldık. Şu an arkamda görünüyor. Sizlere arabanın projesini başlamadan önce hemen sizlere çekeyim istedim. Şimdi projemizi arkadaşlar olabildiğince detayları anlatacağım. Makinamıza şöyle dönelim isterseniz. Aletimiz arkadaşlar 2011 model. Notere geldim. Plakalarını değiştireceğim. Çünkü bu plaka <laughs> çok saçma bir plaka. Bir arkadaşımdan aldım bu arabayı. Ona da 0 BMW verdim. Daha önce sıfır araba projelerinde izlemişsinizdir. Şimdi plakalarını sökeceğim. Notere hemen şurada noter. Notere teslim edeceğim. Yeni plaka seçtim yine tüm MMPower arabalarında olduğu gibi. Bize özgü bir plaka olsun diye. Projeye başlıyoruz. Bakalım bu makinenin son görünümü nasıl olacak? Renk bayağı, ben siyah ve beyaz renklerden artık biliyorsunuz çok sevmediğim için bayağı aramıştım böyle değişik bir renk. Şimdi daha gölgede belli olmuyor. Umarım sizlere bu arabanın son halini beğenirsiniz. Projeye başlıyoruz. Yaylarımız da geldi. <laughs> Neyini gösteriyor Erdal abi şu anda? Bu eski yayları sökmüşsün, yeni yayları takacağız, bu kadar.
Ya yeni yerler daha mı uzun ne diye geldi buraya?
Abi bu Aybah farkı, Aybah, Aybah.
Ayırbak mı?
Aybah, Aybah. Bu Aybah. Anladın mı?
Aya bak, yıldıza bak.
Kalite. <laughs> Evet.
Dakika az sonra. Bu ne ya?
Son dakika yok abi bizde her...
Bu ne ya?
Ben 2 gündür türkü çağırıyorum abi, ben getiriyorum diye.
Televizyon programına döndük ya.
Ama getirmiyorum.
Televizyon programına döndük ya.
Evet, yaylarımız geldi. Gördüğünüz gibi. 212 yaylarımız. Ay bak şimdi bir tanesinin Erdal abi değişmiş. Tamponu sökmüş.
Parka koyayım fazla.
Hemen tamponu sökmüş.
Parka koyarım.
Erdal abi sana çok güzel bir hediye getirdim. Makinamızın eski tamponları. Yan marşpiyelerimiz sökülecek. Arka tamponumuz söküldü. Gördüğünüz gibi. Bunlardan şimdi park sensörleri çıkartılıp yeni 63 AMG'mize takılacak. Bir de facelift stop şimdi ayarlayacağım arkadaşlar. Bagajlı, içli dışlı. Güzel bir şekilde ilerliyor. Bir egzoz uçlarını biraz sıkıntı var. Egzoz uçlarını da ayarlamam lazım. Onları hallettikten sonra yayların montajını yapacağız. Arabamız alçaklığına kavuşacak. Şu aynada da vernikte bir hata vardı. Orayı da Erdal abi sökmüş, onu da boyayacağız brocum. Şimdi en önemli parçalardan biri de arkadaşlar bu. Kabını şöyle indireyim. Şu logo. Bu logoyu Erdal abi.
Şimdi abi de diyorsan o logoyu hemen takayım bak.
Erdal abi.
Bak. Şimdi.
Bak şimdi şu. Bu neyin logosu biliyor musun? Bu tamponun yukarı doğru çıkanların logosu. Ama şu logo
Hayır kardeş. Sen şunu fazladan almışsın.
bak söktü bile. Saniyede söktü.
Ya biz Mercedes ustası yok oğlum.
Abi biz de fazla almadık. Bizde hep var bunlar.
Bak güzel kardeşim.
Gördün mü? Tırnaklı versiyonda bunun.
Hayır bak, bunu çıkarttığın zaman bu da tırnaklı. Şu işte bu bunun değil, bu bagaj kapağının herhalde.
Hayır, bununki geniş. Bu yok yok.
Emin en bak.
Plastik tamponun üstüne geçen var ya.
Ha şey yeni model.
Yeni versiyonları. İşte bu. İşte bu, işte bu. Şimdi şu yok artık arkadaşlar, düz kapalı versiyon var.
Bunu al da birine satarız.
Erdal abi ne kadar beğenmese de bunu yıllarca kırdılar kırdılar çaldılar çocuklar.
Bunu satarız.
Şimdi söküyoruz.
Söküp söküp atıyorsun. Bir kıymeti kalmadı. Niye? Çok bolluk geliyor.
Bolluk, bolluk.
İsraf.
Evet. Makinenin tamponlar hazırlandı. Boya giriyor. Yan baş bir yeri falan hepsi.
63'ün de şimdi boyamadan önce tipini görün. Şu ızgaralarda Erdal abi dedi ki bunda parlak siyah yapalım dedi. Bunlar da parlak siyah sıkıyoruz. Doğru mu Erdoğan Baba?
Evet, inşallah.
Difüzör de parlak siyah oluyor arkadaşlar. Spoilerimiz arabanın gövde rengi. Bu özel bir renk zaten biliyorsunuz bu araba. Kahverengi.
Bırak. Bırak. Dur, indir. Bas. Bas, bas, bas. Bas. Bırak. Bırak.
Kırdığın civatayı gösterir misin bana? Nereye gitti o?
Şu kırdığımız civata.
Bu kırılmış hali değil mi abi?
Kırılmış hali. Bu da yenisi. Bizde Mercedes'in her parçası var Mustafa. Niye?
Niye BMW'nin yok mu?
BMW'nin yok. Benim arabam var.
Gördüğün gibi Mercedes'in parçası sıkarken kırılıyor. Bunu hiç kabul etmiyorum.
Ama kaç ton bastı? Ben ayarı fazla bastım yani.
Ne tonu abi? Sen BMW'ye göre çalışan adamsın.
Ya bijon sıkan makineyle 12'lik civata sıktım Mustafa.
Nasıl sıktın abi? Şu torku kaç bununki?
Bu ta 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 çat kırıldı.
Yayımız tamam. Zımba. Eski yaylarımız ve yeni yaylarımız. Tersi düzü bu mu? Önden arkası şey aynı değil mi çapı?
Şahin gibi gezmeyek lan.
Pres basılmış şeyler gibi mi abi?
Şöyle Şahin'in ön tampon sürünüyor ya.
Sürünerek. O yay var ya kutuya da sığmaz ha. Eski yaylar bayağı uzunmuş.
Civataların hazırlığı falan yukarıda. Ne diyorsun? Kaldır.
Ya Erdal abi, kardeşim kötü malzeme getirir mi sana?
Önce bu ya arabayı kaldıracağım. Sen lan.
Teker dönmez oldu. <laughs> Kafa iyi düştü ama ha.
So I got a dream that I'm gonna be at the top of the scene. On every screen, making my presence something to be seen, yeah. I'll make them all see that I could be anything I wanna be. If you got a dream, then you need persistence and lots of belief, yeah. Yo, don't take that negative energy, I replace that. I just wanna be me, I don't fake that. I just wanna be free, yeah, I chase that. I got a new obsession, it's helping and teaching and giving everyone a lesson. It's living and winning and building something that's impressive. I don't wanna do the same thing, I wanna be progressive. Oh. So I'ma make a new me, a new beast, a true fiend. He's everything that he wants to be. Look in the mirror, what he wants to see is a dude looking back at me. I stay on track, yeah, I track things. I'm setting goals, life hacking. I'm steady stacking. I see myself being happy. A better me with a strategy that I'm attacking.
Put me to the test and you know I'll ace that. Hit me in the face and I'm hitting right back. I enjoy the chase, so I stay on track. Yeah, I enjoy the race, so I'll make that back. Got a lot of dreams that I'll make come true. Got a lot of things that I wanna do. Got a lot of goals that I wanna prove. And there's not a lot of time, so I gotta make moves.
Sevgili arkadaşlar şimdi Alaaddin abi yanına geldik. E63 AMG tamponu takınca gördüğünüz gibi 350 orijinal uçları kendi tamponu yerine büyük geldi. Şimdi AMG uçlarımızı takacağız. Stoplarımızı, makyaj stopları takacağım. Erdal burada hemen spoiler'ı montajını yapacağım ve arkayı bir santim daha şöyle bir alçaltacağım. Ufak tefekleri kaldı. Güzel gidiyor proje. Umarım beğeneceksiniz bittiğinde. Bunların üzerinde logo var şimdi. Bu logoları da teliften dolayı arkadaşlar kapatıyorlar. Abi şimdi o teliften dolayı açacağız. Evet, makinenin şimdi stoplarını değiştireceğiz. Egzozlarımız falan tamam. Şimdi makyaj stoplarımızı makyajlara geçiyoruz şu anda. İçleri dışları hep söküyoruz. Testleri yaptık arkadaşlar. Eskilerimiz bu şekilde de gördüğünüz gibi. Bunlar da Mercedes orijinal. Şimdi makyajlı stoplara geçeceğiz. Bunların yanma tipleri tabii bayağı farklı. En son bitmiş halinde görürsünüz inşallah. Arkadaşlar FD garaja geldik. Tabii cihaza hemen abanmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ciddi bir şefkat sorunu vardı aracın. Şu anda boyadaki ciddi bir tahribat vardı. Ben size göstermiştim çizikleri. Bu sarı ışık daha fazla gösteriyor. Doğru mu arkadaşlar? Sarı ışık çiziklerimizi gösteriyor. Ve bu sarı ışığın altında o muhteşem yüzeye doğru yaklaşıyoruz. Evet, şöyle stopları da göstereyim. Yeni stoplarımızı. Yani şimdi falan da ayarladık şimdi onların arızayla alakalı sorunlarını. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi boya arkadaşlar bayağı yorulmuş. Önceki halinden şimdi ince ince kat kat işlemlerle çok güzel bir şekilde gelecek. En son hatırlarsanız W201 Cosworth projemizi burada çok detaylı bir şekilde arabanın bu detaylı temizliğini çekmiştik. O videoyu da izlemek için hemen şuradan sağ üstten izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım makine nasıl çıkacak? Esas bu rengini ortaya çıkartabileceğiz mi? Gösterebileceğiz mi? Ona bakacağız. Oo kanka. Bu şimdi kaçıncı katımız hocam? Daha ilk katımızda kahverenginin ışıltısı ortaya çıkmış. Hare mare sıfır alındı mı çiçek gibi çıkacak inşallah.
Selamünaleyküm. <laughs> Kardeşim.
Aleykümselam. Oo. Bu ne? O Süper Turismo mu? Süper Turismo LM mi?
Şimdi nereye geldik?
Kardeşim şu anda FD garaja geldim.
Kapak da Centerlock Mustafa.
Evet abi, Centerlock görünümlü o Süper Turismo.
Ha güzel.
Evet, selamünaleyküm. Gelin bakalım şimdi 212'miz ne olmuş bakalım. Adama dama gel diyor, Şam'a götürüyor arabayı. Bir şey yap. Oo hocam hemen bir görsel alırım ben.
Oo.
Hemen bir görsel alırım. Fatih olmamış, araba parlamamış kardeş. Sarı pembe ne kadar lambası yakar abi.
Evet güzel. Canlanmış. Çiziklerimiz falan gitmiş kankam.
Niye jantını vermiyorsun sen bu arabanın?
Getir arabadan silah getir abi.
Silah getir de vurayım şunu.
Olmuş abi, olmuş, çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş değil mi?
Vallahi on numara olmuş.
Tekerleği hala çizik.
Harika. Abi 3 tur yaptım oraya.
O bız bızdan mı?
Artık boya yanacak.
Oraya herhalde panter pençe atmış. Şöyle tırnaklamışlar hacı arabayı. Kim bizi almaya gelen? Burada mı şu anda?
Mustafa Güven ya.
Nereye gittiler?
Hı.
Adam sana ne dedi? Yozgat'tan geliyor demedi mi? Yozgat nerede?
Şurada.
Göster bakayım.
Lan ne oldu?
Oğlum Yozgat şu. Yozgat nerede? Kadan kalayım Fatih.
Yozgat nerede? Şurada değil mi dayı?
Alo.
Orası Sivas oğlum. Fatih eline sağlık kardeşim.
Allah Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ederim. Arabayı sevdin mi? Biz gidiyoruz o zaman.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
W212 projesinde bir W201. Şöyle şu makineyi tabi hatırlamadan geçmeyeyim şöyle önden. Cihazımızı içeri aldık. Güzel temizliği yapıldıktan sonra lanet olası bir film vardı arabanın üzerinde. Şimdi Mehmet onları çıkartıyor. Hatta şöyle göstereyim solan yerine. Bir bakabilir miyiz kanka solan yerine? Gördüğünüz gibi şura güneş değmeyen yer.
Abi baksana. Şuraya baksana.
Ve çerçeve var filmde arkadaşlar, çerçeve. Yani film yok olmuş artık. Şimdi güzel bir LLumar mı yapıyor? Santek mi yapıyor?
Amerika, Santek de Amerika. Lumar da Amerika.
Santek'te 5 yıl garanti var.
Birinde 5 yıl, birinde 10 yıl garanti var.
Diğerinde 10 yıl. Şimdi çok açık böyle güzel bir ton yapacağız. Cam filmin arka camı da söktük. Şimdi filmsiz hali. Zaten kendinde Mercedes'in orijinal camları renkli arkadaşlar biliyorsunuz. Bu özellikle E serisinde renkli cam çıkar. Mesela bizim 190 camları da mesela yeşil. Kendi orijinalinde. Bu da yeşil. Şimdi sökülüyor. Makine şu ön kafadan bir bakalım. Daha sonra sizi bu arabanın muhteşem görüntüleriyle baş başa bırakacağım kanka. Çünkü bayağı güzel oldu.
Are you walking out the door, yeah? Are you walk? There ain't nothing that I wanna know. Are you walking out the door, yeah?
Rek varsa deletede var kardeşim bu dünyada. Her şeyin bir çaresi var. Ne verirse elinle o gider seninle. Evet güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi malzemenin oturması muazzam. İki tarafa da eşit ağırlıklı pay verdik. Herkesin kendi payına. Şimdi burada en büyük sorunumuz şu. Bu saçma bir çift taraflı bant yapıldı buna. Bu kardeşimiz yaptı bunu. Ama böyle yapıştırmayacaktık bunu ama size yapıştırma şeklini farklı şekilde yapacağım bu sefer. Mecbur böyle yapacağız. Normalde bu hatasız şekilde yapıştır. Niye? V gibi oturan spoilerler yukarıdan basarak yapıştırırsan altı yapışmaz. Altı yapıştırsan yukarı basmaz. O yüzden de altından alman lazım çift taraflıyı. Böyle bir sorun var. Anladın mı? Bunu da sadece dış çerçevesinde yapılması gereken çift taraflı bandı ortaya çekmişler. Şimdi ortadakini de ayrıca çıkartmam lazım içinden. Bunu da bu tarafa vereceğim. Bak gördünüz mü? Bak. Onu oraya, onu oraya, bunu buraya, şunu da şuraya.
Bu VHB 3M'in çift taraflı bandını kullanıyoruz biz burada. Niye bunu kullanıyoruz? Bu zaten muhteşem şekilde otomobiller için parlak yüzey. Otomobil boyası için üretilmiş bir çift taraflı bant. Yani her 3M bant aynı işi görmüyor. Bunu da söyleyeyim burada. Çünkü işte duvar için olanı var, işte pürüzlü yüzeyler için olanı var. Her çift taraflı bandın özelliği aynı. Bu VHB dediğimiz bant, bilmeyenler için söylüyorum burada. Tabii herkes işi çok iyi bildiği için bilmeyenler için söyleyeyim. Hani kendini bilmiyor gibi hissedenler için. Ve bunda hiç çift taraflı bandın dışında bir silikon falan uygulamaya gerek kalmaz. İstediğiniz zaman sökersiniz. Çift taraflı bandın orada çok ciddi kötü bir yüzeyde şey bırakmaz. Çünkü Çin malı çift taraflı bantlar sökmek için de tekrar uğraşılıyor bunlara. Bu bilgilerin ben niye üstünden geçiyorum bilmiyorum ama bir anlatma gereksinimi duydum şu anda. Şu anda hepsinin bir tane başlangıcı var, doğru mu? Her şeyin bir başlangıcı varsa bir sonu da vardır. Alt tarafı dibine kadar otturacaksınız, tamam mı bunu? Çok güzel. Şimdi de basınç uygulayarak spoilerimizi sabitliyoruz. Şimdi bunu buradan, arabayı buradan çekebilirsiniz arkadaşlar artık. Çeki demirini buradan bağlayabilirsiniz. İşaretlediğimiz işaretleri de siliyoruz ve konu kapanıyor. Evet, tek eksiğimiz olan dış görüntüde E63 AMG spoilerimize takıldı. E63 ön, yan, arka body kitimiz tamamlanmış oldu spoilerle beraber. Egzozcularımız bayağı uzun süre gelememişti. Egzozcularımız geldi. Onlar tam bir de direksiyonumuz gelecek. Direksiyondan sonra şu arabanın artık şöyle dışarıda kahverengi gibi böyle patlıcan diyor bazıları ama E46 M3'ün yanına gelince patlıcan olmadığı belli oldu. Kahverengi rengi ortaya çıkacak. Şöyle güneşte güzel renginin iç dış renk kombinasyonunu göreceğimiz en güzel görüntülerine geçelim arkadaşlar. Hemen direksiyon montajını yapıp sizleri daha fazla bekletmeden bu bir bölümlük yapım aşaması videosuna son vereceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı videonun altına açıklama bölümüne bekliyorum. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, W212 E63 AMG projesinde tabi dışını E63 AMG'ye çevirdik. Ama bu arabalarda biliyorsunuz içinde de küçük bir ayrıntı. Şöyle göstereyim size. 3 kol direksiyonumuzu taktık. Daha önceki 4 kol direksiyonu söktük. Yeni AMG 3 kol direksiyonumuzu, F1'li direksiyonumuzu montajını yaptık. Aracımız tabi bayağı dolu bir araba. Isıtmalı, soğutmalı, sağ sol hafıza, Bluetooth, Harman Kardon falan filan bayağı dolu. İçi dışı kahverengi. Şimdi arkadaki logoyu yapıştıralım, gelin. Burada 3. stop var. 3. stopu da bu 212'nin en sevdiğim yanlardan bir tanesi. 3. stopu çok uzun. Uzun 3. stoplara bayılıyorum ya. Mesela Mazda RX-8'in 3. stopunu nasıl yapmış Mazdacılar? Küçücük. Tombul bir şey. Şu anda son logomuzu da yapıştırıyoruz. Bu her projeyi izleyen arkadaşlar bilir ki MMPower'da araba bitince bu logomuz yapışır. Ön cam imzamızı yapıştıralım. Mercedes-Benz imza paket.
İmzalı seri.
İmzalı seriye. Kabuğu da açalım.
O zaman kardeşim 200 fazla isteriz bu arabayı.
Kanka imzalı seri oluyor, öyle mi oluyordu?
Ha, tabii.
200 artı 200. Kanka amblemi de iptal ettik, görüyorsun.
Evet.
Videonun ilk başlangıcı öyle başlamıştı. Bez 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 getir, bez getir. Evet, bunun yeri direkt bak şura. Mercedes-Benz ayarlamış bize yerini. <laughs>
Orada harbiden başka bir şeylerin etiketlerinin yeri herhalde.
Yok kanka, bu MM Power'ın etiketi için yapılmış bu. Başka bir şey değil yani bak. Ben sana yerini getireyim bunu.
Tam diyor mu?
Kontür sağına solun kontürünü aynı verdin mi? Bak gördün mü? Direktman bunun için yapılmış bu.
Bu da proje etiketi. Hangi yılda hangi ayda arabaların.
Tabii bunu adam 2 gün sonra satın aldı. İşte MMPower yaptı diye satıyorlar ya adamlar. Ya da müşteriler. MMPower yaptı diye satılan arabaların içinde bakıyor. MMPower yaptıysa burada etiket olur kesin diye. Giriyorlar, bakıyorlar. Gerçi web sitesinde de kontrol edebilir. Bu arabaların hepsinin yapım aşaması videosu YouTube'da var ama onun dışında da resmi web sitemizde mmpower.com.tr, hemen şuradan tıklayıp bakabilirsiniz arkadaşlar resmi web sitemize. Orada da bu arabaların tamamını yapılmış resimleri var. Bizi çok böyle arayanlar oluyor. Böyle bir araba. Diyorlar ki mmpower Garage'ın yapmış olduğu bir arabayı aldık. İşte sizin bilginiz vardır diye bizi arıyorlar. Eski resimlerini falan istiyorlar. Hiç bizi bunun için aramanıza gerek yok arkadaşlar. Tüm yaptığımız arabalar mmpower.com.tr adresinde 4K olarak fotoğrafları yayınlanıyor. Onun dışında da buradaki QR koddan arabayla alakalı bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Küçük QR'dan. Bu da aracımızın son bitmiş hali. Çoğu kişi bordo zannetti bu arabayı renginden dolayı. Hızlı bir yapım aşamasıyla sizlere bu videoyu çektik. Ama şimdi ekibimizin şöyle güzel görüntüleriyle şu sonbahar gününde güzel bir çekim yapalım isterseniz. Gelin şimdi dış çekimleri ve şu renge bakar mısın kanka? Şu renk ne ya?
Fena.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Are you walking out the door, yeah? Are you walk? There ain't nothing that I wanna know. Are you walking out the door, yeah? Are you walk? There ain't nothing that I wanna know. Are you walking out the door, yeah? Are you walk? There ain't nothing that I wanna know.